E, Fenerbahçe'deyken o zamanlar başkan Aziz Yıldırım'dı. E, sizce Aziz Yıldırım nasıl bir başkandı ve hani onunla ilgili unutamadığınız bir an, bir anı var mı? Çünkü e, ben hani eskiden Fenerbahçe'de forma giymiş futbolculara sorduğumda mutlaka Aziz Yıldırım'la ilgili bir şeyler anlatıyorlar. Mutlaka birebir bir anıları oluyor, bir e, unutamadıkları bir şey oluyor. Sizin var mı?
<laughs> Çok. <laughs> Başkan Aziz Başkan çok iyi başkan. Fener işine inanılmaz başkan. Çok iyi iş yapıyor. Ve o zaman bir maçta, biz bu maç Ankara, Ankara Gücü.
Hı hı.
Orada bu maç Ankara'da. Orada beraber kaldı bu maç, evet beraber de. O gün bir toplantıda. Başkan çağırdı herkes orada bu toplantı tek tek oyuncu. Tamam, kaleci, stop, orta saha, kanat, şu bu.
Tek tek mi çağırdı?
Tek tek sonra sıra kim Nobre yani. Oturdum, bir video var. Bu video son maç, Ankara Gücü maçına. Sonra bu tape tamam bak bak dur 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 bu bu pozisyonda. Nobre bak neredesin sen tam orta sahada. Ne yapıyorsun sen orada? Ben başkan bu hakip atakta ben biraz destek savunma. Yok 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 sen kal orada yakın bu kaleci de hakip yakın. Ben de tamam ama orada ben offside orada. Yok gerek yok sen orada kal. Senin işin orta saha değil sen orada kal. <laughs> Dedik tamam tamam başkanım. Ya. Ya işte devam. Sonra ben gittim Beşiktaş gittim. Aa, Beşiktaş gittim imza falan sonra beş ay beş altı ayda sonra ben bir restorantına İstanbul bir restoran. Ben arkadaş Alex beraber de. Sonra kim geldi? Aziz. Aziz orada oturdu. Diğer masada çok yakın. Ben gittim orada. O başkan merhaba iyi sağ olsun. O baktığında bu ne abi? Ben bir tane tişört ama kırmızı tişört.
Hı hı.
O dedi ki bu senin renk değil de. Sen bizim Nobre'de. Ne de kırmızı da? Kırmızı olmaz da. Dedik, başkan şimdi ben Beşiktaş ne yapıyorsun? <laughs> Boş ver sen kırmızı olmaz da. <laughs> İşte bu Galatasaraycı bu rengi de ay inanılmaz başkanı.
<laughs> Evet, evet.
Çok iyi başkan. <laughs>
En çok hangi özelliğini severdiniz Aziz Yıldırım'ın?
O toplantı da çok ve biz her zaman maçtan önce, özellikle bu derbide, derbiden önce her her gün Samandıra'da. Bu toplantı çok önemli. Bu toplantı motivasyon için her şey çok, çok iyi bu başkanla.
Evet. Peki böyle derbiden önce ne yapardı Aziz Yıldırım? Yani gelip sizinle mutlaka konuşuyordur. Ne derdi? Nasıl motive ediyordu?
Bu, yok bazen bazen e, derbide hiçbir toplantı yok. Ama her gün antrenman orada. Di ki böyle ben burada tüm destekle sizin kafarat sadece futbol düşünün.
Hmm.
Başka hiçbir şey yok tamam.
Hı hı.
Diğer de bana bırak.
E işte o bazen sadece o duruş çok önemli. Bir ses gerek yok.
O duruştan aslında hani biraz çekinen de futbolcular varmış değil mi? Korkan.
Yok, korku yoktu, tam tersi daha.
Korkuluyor muydu sizce yani?
Hiç ben hiç korkmadım. Ben biliyorum o duruşla ne yapacak? Bak biz büyük camiada, ben burada sizin işin yap da diğer bana bırak, tamam ama en iyi yap. O de ki bazen de tabii ki her zaman galip olmaz bu, her maç olmaz ama en az iyi mücadele. Sahada ver yüzde yüzde, sonra ne yapacak?
Hı hı.
Bana bırak da, tamam.
Desteği hep arkanızda hissediyordunuz.
De, de, tüm destekler, tüm destekler.
Evet.
E, Veya sadece destek sahada değil, o de ki bazen destek nasıl bu destekler? Özellikle yabancıda.
Hı hı.
Yabancı geldi, a okul, a ev, şu bu yok. Senin kafada futbol. Sen oyuncu da. Dışarıda biz sadece ben değil, yönetim her çok kişi var burada da. Seni bu bana bırak, diğer sen yap, yap senin işin sahada.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.